Selam arkadaşlar. Bugün Adana Turgut Özal'da bulunan Sınırsız Ye Pizza'ya geldik. İlk defa deneyeceğiz. Ona göre size mantıklı mı değil mi bilgi vereceğiz. Başlıyoruz. Oldukça kalabalık.
Girişte ödeme yapıyorsunuz. Ödeme yaptıktan sonra tepsi bardak veriyorum size. Dilediğinizden dilediğiniz kadar yiyip tüketebiliyorsunuz. Ama israfı önlemek adına alıp bitiremezseniz parça başına 50 TL cezası var. Bittikçe defalarca gelip alabilirsiniz.
Her ürün için geçerli mi bu yoksa sadece pizza için mi?
Pizza ve tavuklar için geçerli.
Pizza için tavuk. Teşekkür ederim.
Evet, rica ederim.
Bir ortalama 10 dakikadır sıra bekliyoruz. Önce ödeme yapıyoruz, ondan sonra sıra bekliyoruz. Bakalım.
Muhammed, Sevgi abla, Sevgi abla.
Yani tezgah arkasına alayım arkadaş. Gerçi biraz sakinledi herhalde.
Oldukça kalabalık ama bence değer. Mantık konusuna geldiğimiz zaman bence mantıklı. Tuğba buraya gelirken biraz tereddütteydi. İstemiyordu gelmeyi. Ben ikna ettim. Ama şu an kendi düşüncesini bakalım neymiş.
<laughs> Evet, bence de beklentimin üstünde. Çok çekiyorsun hayatım. Çünkü bundan önce gittiğimiz yer hiç güzel değildi. Onu beğenmemiştik. O yüzden burayı biraz tereddütlü bulduk ama çok güzel. 5 yıldız 10 puan.
Asya, sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun?
Bugün biz denize gitmedik. O yüzden ben oyun parkına gittik.
Pizza yemeye geldik.
Bugün de ama biz
30 çeşit pizza olduğu söyleniyor. Her gittiğinizde farklı pizza geliyor. Oldukça mantıklı. Fiyat konusuna gelecek olursa 7 yaşına kadar ücret almıyorlar. Kişi başı da 350 TL. Yani 700 TL bir para ödeyeceğiz şimdi biz buraya. Daha doğrusu ödedik.